Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bizler çok iyiyiz. E, çünkü sebeplerini ufak ufak anlatacağız. Ve e, Kanada'ya, bu videomuzda Kanada'ya ilk geldiğinizde neler yapabilirsiniz, neler yapmanız gerekiyor, yani nelere öncelik vereceksiniz bunu anlatacağız. Ve ayrıyeten e, müjdeli haberi eşim versin, o konuda nasıl yardımcı olabiliriz onları anlatacağız.
Vallahi Allah'ın izniyle ve sizlerin duasıyla evimizi tuttuk çok şükür. Ee, en azından depozitomuzu yolladık. Ayın onunda on beşinde tutuldu yani.
E, ev tutuldu, mesaj, mesaj geldi, sıkıntı yok.
Aynen. Ayın onunda on beşinde inşallah e, gideceğimiz eyalete, evimize ulaşacağız. E, bu süreçte neler yaptık? İşte Kanada'ya ilk geldiğinizde neler yapabilirsiniz? O konularla başlayalım.
Otel kısmından başlayalım.
Sen bilirsin, sen anlat bence.
Ee, <laughs> e, otel kısmında arkadaşlar geldiniz, bütün işlemleri bitirdiniz.
Otelde sen daha aktiftin çünkü.
Otelde bence iki gün böyle kafanızı vurun, ailenizle beraber rahat bir şekilde dinlenin. İki gün sonunda ilk yapmanız gereken şey sağlık kuruluşu için randevu almanız gerekiyor. Yani sağlık kuruluşunu aramanız gerekiyor ama diyeceksiniz ki oteldeyiz, nerenin yakın nerenin uzak olduğunu bilmiyoruz. Bunun için de e, sağlık kuruluşuna gitmiş bir arkadaştan veya da her otelde bulunan e, göçmenlik konusunda yardımcı olan kişiler var. O arkadaşlara gidip onlardan yardım alabilirsiniz. Size en yakın oteli, şey, en yakın hastaneyi sizlere söyler. O hastanenin telefon numarasını internetten ulaşır ve arayabilirsiniz. Hani diliniz yok, tamam. O zaman ee, bir tane İngilizce bilen birisine gideceksiniz. Fransızca bilen birisine gideceksiniz. Ee, ve diyeceksiniz ki rica edeceksiniz. Bunu translator'la da tra- e, şey yapabilirsiniz. Çevirerek de söyleyebilirsiniz. Rica etseniz bütün herkes yapıyor. Merhaba, benim için bir hastane randevusu alabilir misin? E, İngilizcem az dersiniz ve evraklarınızı götürürsünüz. Ha, e, üç dört sayfadan oluşan e, bir şey veriyor size her aile bireyine ve fotoğraflı, e, üzerinde de Medicane diye yazan bir e, belge veriyor. Bu belgelerde sizin e, numaralarınız var ve bu numaralarda isminiz falan yazıyor. Bu belgeleri de yanınızda bulundurursunuz. Aradıkları zaman e, gün veriyorlar ve o günde gelecek kişilerin adını soyadını yazıyorlar.
Yalnız burada şöyle bir şey var. Ee, bu sizinle ilgilen, ilgilenen göçmenlikle ilgili odadaki kişiler tercüman tutmanızı söylüyor. Bize de öyle söylediler ama biz tercüman fiyatlarını araştırdık. Tercüman fiyatları da biraz yüksek olduğu için, kısıtlı da bir paramız olduğu için bu konuda acele etmedik. Ee, bu konuda da işim biraz daha aktifti. Otelin içinde dediği gibi o odadaki kişiler sizle ilgilenmese bile orada sizin gibi aynı şekilde hastane randevusu için, yardım başvuruları için uğraşan kişilerden çeviriyle yardım alabilirsiniz. Hastaneye gittiğinde Burada Niagara'da, yani burası için söyleyeyim. Yanımızda İngilizce bilen birisinin olması gerektiği yine söylendi bize.
İngilizce, Türkçe.
İngilizce ve Türkçe, yani bizle onun o kişi arasında, hastanedeki görevli arasında işte doktor ya da hemşire kimse bu formları dolduran.
Ama Montreal'de böyle bir şey olmadı.
Montreal'de randevumuzu aldın ama hastaneye gitme sürecini yaşayamadan buraya geldik.
Ama o, ama orada söylenmedi böyle bir şey.
Yani orada o şekilde söylenmedi ama burada mesela Niagara'da hastaneye gitseniz de işte yanınızda İngilizce bilen biri olacak. İngilizce, Türkçe diye söylendi. Yani tercüman artık ya da buradan bilen biri dediler. O yüzden biz şu anda hastane randevumuzu e, Alberta'ya gittiğimizde oradan alacağız bir aksilik olmazsa. Ya da buradaki görevliler Türkler için bir gün hazırlayacakmış.
Buradaki has Hı hı.
Biz sizi göndereceğiz diye söylemişler ama ne kadar onu gitmeden yaşayacak mıyız? on gün on beş gün gibi bir sürecimiz var bizim bu otelde. Sonrasında inşallah evimize ulaşacağız.
Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hastane ne yapacaklar? Bir, kan alıyorlar. İki, akciğer röntgeni çekiyorlar. Yani bizim Türkiye'deki gibi, Türkiye'deki gibi check-up tarzında bir şey yapacaklar.
Ufak bir check-up gibi bir şey.
Ve size ayrıyetten sorular var. Ee, ya bu sorular e, birazcık absürt sorular da var içlerinde. Şimdi onları söylemeyeyim ama kronik rahatsızlığınız var mı? Kullandığınız devamlı ilaç var mı? E, alerjiniz var mı? Gibi gibi sorular geliyor. Bir yirmi, yirmiye yakınmış. Nereden biliyorum? Giden arkadaşlardan duydum. Ee, orada sizin e, telefonla bunları kelimeleri çevirmenize dahi şu anda bulunduğumuz bölgede izin verilmiyormuş. Ama Montreal'de izin veriliyor, verilmiyor bilmiyorum. Ee, bilginiz olsun.
Aslında izin verilmiyor değil de şimdi dil bilmedikleri için Translate ile onlarla iletişim kurmak, bunu ben kampta da yaşamıştım. Revire gitmiştim hatırlıyorsun.
Hı hı.
Ee, orada şimdi ben dil bilmediğim için onlarla, onlar Fransızca falan konuşuyorlardı. Revirde de işte e, Translate açtı doktor. Buna benzer sorular sordu. Kronik rahatsızlığın var mı? Alerjiyle, alerjin var mı bir ilaca vesaire. Onları da tabii Translate ile yapınca bir süreç alıyor. Muhtemelen bu süreçte oyalanmak istemedikleri için dil bilen biriyle gitmemizi söylüyorlar. Vakit kaybı çünkü başkalarının hakkına da girmiş olabiliriz e, o süreçte. Bir kişi muayene etmek varken, beş kişi etmek varken bir kişi muayene etmek zorunda kalacak. Çünkü zaman kaybedecek. Biz çünkü beş kişilik bir aileyiz. Hepimize ayrı ayrı soruları soracak. Biz o iletişimleri kurduk vesaire derken bayağı bir süre akıp gidecek. O da sıkıntı yani.
Ee, aynen.
Haklılar bence.
Tamam. Ee, şimdi sağlık için e, randevu aldık. Sağlığı attık köşeye. Bundan sonraki adımlar ne? Bundan sonraki adımlar bulunduğunuz e, eyaletlerde bulunan yardım kuruluşlarını araştırmanız.
Bu genellikle otelde böyle e, yani şöyle söyleyeyim, e, sigara içen arkadaşlar olsun, dışarıda bir topluluk halinde bulunuyorlar. Yemekhanede arkadaşlar bir topluluk halinde bulunuyorlar. E, otellerin lobilerinde bir topluluk halinde bulunuyorlar. Böyle bir durumu gördüğünüz dakika gidip e, aktif olarak e, dil bilmenize hiç gerek yok. Telefondan dahi sorabilirsiniz. Ya böyle böyle yardım, hangi yardım kuruluşuna gittin öğrenebilirsin. Nereye gittin öğrenebilirsin. Ne yaptın öğrenebilirsin. Öğrendiklerinde e, şöyle söyleyeyim. E, bu telefonlarımızda bulunan Google Maps üzerinde ben hepsini favorilerime kaydetmiştim. Veya da gideceğim yerler olarak kaydetmiştim. E, ona göre de yeri ve zamanı yazan tıkır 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 gitmiştim. Yani size girerken göçmenlik e, ofisinde zaten ofis, e, bir şey veriyor. Şuradan yardım alabilirsiniz. Ama sadece orayla sınırlı kalmıyorsunuz. Ve e, bir birçok yardım kuruluşu var.
Birçok yardım kuruluşu var.
Bazısı devlet tarafından destekleniyor, bazısı zenginler tarafından destekleniyor. Örnek veriyorum nasıl? Ben devlet kurumuyum. Ben size geldim. Ee, devletin bana öngördüğü ne, ne, ne kadar? Şimdi bildiğimizi söyleyelim. Yetişkin birisi için yedi yüz elli dolar. Ve bazı özel kuruluşlar var. Bunlar da e, işverenlerin vergilerini, işverenlerin vergilerini e, yani bizim Türkiye'de eskiden vardı. Şu anda belediyeler yapıyor e, veya da özel şirketler yapıyor. Çocuklara, okul okuyan çocuklara ne veriliyordu? Burs.
Burs gibi yani.
Yani burs. Burs verdiğin zaman vergiden düşüyorsunuz ya, burada da insanlar hayır kurumlarına verdiği zaman vergiden düşüyor. Özel kuruluşa gidiyorsun. Özel kuruluşta sana maddi olarak da verebiliyor, hediye çeki de verebiliyor, e, kıyafet yardımında bulunabiliyor gibi şeyler var.
Şimdi
Bunları da sıkı sıkı araştırmanız gerekiyor ve not haline alıp hepsine tek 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 e, bütün evraklarınıza gitmeniz gerekiyor. Ve oradaki e, son bir kez daha keseceğim. Ve oradaki verilen şeyler e, bir iki sayfa değil. Ben en son gittiğimde yirmi beş otuz sayfaydı. Ve bunların hepsini de Google Lens diye bir program var. Herkesin telefonunda var zaten. Android kullananlar için kullanıyorum. Google Lens'te sayfayı çektiğiniz zaman komple sayfayı size Türkçe olarak çeviriyor ve orada ne gerekirse yazıyorsunuz. Takıldığınız zaman da birileri var zaten yardım etmeye gelen, onlardan rica ettiğiniz zaman yardımcı oluyorlar.
yani hemen tercüman tutmak ilk tercihiniz olmasın. E, hele de bizim gibi kısıtlı bir bütçeyle geldiyseniz. Yardım konusunda şuna e, söylemiştik bir önceki videoda herhalde ama e, yardımı kalacağınız eyalette başvurun. Birden fazla yardım kuruluşu var. Bir tane değil, eşimin dediği gibi birçok yer var. Ama onların hepsini bulunduğunuz eyalette olmalı. Çünkü biz Montreal'de, Quebec'te E, başvuru yaptık. Hatta ayın yirmi beşinde bir mektup alacaktık oradan. Gidip sorgulayacaktık. Belki yardım çıktı. Çünkü oradan bir telefon geldi herhalde. Biz anlaşamadık.
Evet, oradan bir telefon geldi.
Ne yardımıydı, giysi miydi, para mıydı ya da başka bir şey miydi bilmiyoruz. Haberimiz olmadan buraya transfer olduğumuz için Niagara tarafına hiçbir şey yapamadık. O yüzden oradaki yardımlar, yani işlemler yarım kaldığı için evimize de Alberta'ya gideceğimiz için burada hiçbir yardım kuruluşuna başvuru yapmıyoruz.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar.
Birebir başvurduğumuzda daha detaylı anlatırız zaten.
Heh, Şöyle şöyle söyleyeyim. Siz ev bulma süreciniz bir, bir buçuk ay sürecini bulabilir. Onu söyleyeyim, tamam mı? Bu süre zarfında yardım kuruluşuna başvurabilir miyim? Tabii ki başvurabilirsin. Hiç boş durmadan başvurman gerekiyor. Çünkü iki tanesinden, üç tanesinden üçer yüz, beşer yüz dolar alsan veya da kıyafetlerini alsan veya da bir çocuk, e, çocuklar, bebekler için bir e, şey alsan senin kârına.
Hazır. Ya bebek arabasına kadar alanlar vardı değil mi yani?
Aynen. Senin kârına, çünkü sen ondan dolayı git nerede nasıl başvuru yapabiliyorsan yap. Hiçbir şekilde şey yapma. Ee, bir, bir buçuk ay çünkü bu şeyde kalacaksın. Ee, yardım kuruluşundan sonra da yapacakları bir şey yok.
Biz hiçbir şey alamadık, bunu da belirtelim yani.
<laughs> Yani
Çünkü otelimiz merkez dışında olduğu için biz çok yavaş kaldık.
çok merkez dışı.
Hiçbir şey alamadık.
Çünkü merkeze gidiş gelişimiz e, şöyle söyleyeyim. E, gidişimiz sadece otuz kırk dolardı. Gelişimiz de otuz kırk dolardı. Yani seksen dolar. Ben yardım bir tane yardım kuruluşuna gittiğin zaman zaten bir günde bir tanesini de bitirebiliyorsun. Çünkü öyle çok fazla bir e, şey bilgi istiyorlar. E, ama sen tutup da beş on tanesine ya gittiğin zaman bu yüz dolar değer mi? Değer. Ama bir tanesine gittiğin zaman değmiyor. Çünkü bir günde en az beş tanesine falan başvuru yapman lazım. Ya da şey e, bir günde diyorum pardon. E, en az beş altı tanesine başvuru yapman lazım. Ben bunun için her gidiş gelişimde yüzer dolar versem altı yüz dolar. Ben altı yüz dolara zaten yardımdan gelecekleri zaten almış olurdum. Ve de bizim e, ev arayışımız o sürece devam ettiği için ne zaman ev geleceğini bilmediğimiz için biz durduk. E,
Yani biz yavaş sabırla bekliyoruz. Yani kıyafetleri bile alışveriş yapmadık.
ya şöyle diyorlar.
üç beş artık ihtiyaçlarımız doğrultusunda.
Bizim eee, Türkiye'de şu şekilde diyorlar. Yavaş yavaş temeli sağlam kura kura üstte yavaş yavaş çıkacağız.
Artık öyle gideceğiz. Biz sabretmeyi, sabredeceğimizi bilerek geldiğimiz için sıkıntı yaşamıyoruz. Yani aynı kıyafeti giymekten de gocunmuyoruz zaten. Yapacak bir şey yok.
Yardım kuruluşu bitti, o bitti. Oteldeki eee zaten şeyler.
Evimizi nasıl tuttuk onu anlatalım.
Şimdi önemli konuya geçelim.
Aynen, evimizi nasıl tuttuk?
Eee, burada da eee, beş altı tane eee, site var. O sitelerinde yani web sitesi var. O web sitesinde şeylerini tek tek sırayla bırakırım. E, hepsini kontrol edebilirsiniz. Onlardan bakabilirsiniz. E, evimizi nasıl tuttuk?
Nasıl tuttuk? <laughs> Ee, ben sana biraz saydım söyledim falan diyormuşum.
<laughs> Ee,
Yok. Ee, bu konuda eşim biraz aktif davrandı. Nasıl davrandı? Evet, bizim bir tanıdığımız vardı abi. Allah razı olsun, işinin gücünün arasında bir şekilde bize yardımcı olmaya çalıştı. Oldu da. Hani onun vesilesiyle en azından tutacağımız evi ve ev sahibini gördük. Uzaktan kontrat yapma şansımız oldu. Ee, bu süreçte eşim ne yaptı? Ee, çeviriden e, o vereceği adreslerden hangi evler bize uygunsa gideceğimiz eyaletteki beğendiğimiz iki odalı evler. Çünkü beş kişilik bir aile olduğumuz için bir odalı, bir yatak odalı evler bize uygun olmuyormuş. Hani biz onu bile göze almıştık, bir odada olsa idare ederiz diyorduk. Ama kalabalık olduğumuz için
O orada orada geri dönüşler şu şekilde oluyordu. beş kişilik aileye uygun değil. Başka da başka yerlere bakın.
aynen. Küçük bir eve yazdığınızda zaten beş kişilik bir aileye uygun değil e, diye yazıyorlar. Bize iki odalı, yani iki artı bir dediğimiz Türkiye'de iki yatak odası, salon, mutfak şeklinde olması gerekiyordu minimum. E, eşimin yazdığı yerlerden de olumlu mesajlar geldi. Bizim sadece abinin en çok avantajlı olan kısmı e, şuydu. E, Biz araba alamayacağımız için, araç bir süre araç alamayacağımız için, çalışma iznimiz olmadığı için bütün ulaşımlara yakın bir yerden ev tutmamıza vesile oldu. Allah razı olsun ondan da.
Ya o konuda da şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani buradaki eee, şu şekilde bir şey olacak. Biz görmediğimiz için tren istasyonuna ne kadar uzaklıkta bilemiyoruz. Otobüs duraklarına ne kadar uzaklıkta bilemiyoruz. Ha, okul konusunda eee, Kanada'da şöyle güzel bir şey var. Kanada'nın kendi resmi bir web sitesi var. Eee, oradaki adresi girdiğiniz zaman size en yakın okulları çıkartıyor. Hangi öğrenim görüyor, ne yapıyor, ne ediyor hepsini tek tek çıkartıyor. Bilginiz olsun.
Bizim evimiz okullara da yakın herhalde.
Evet, evet, evet. Eve de eve de yakın, e, okullara da yakın, tren istasyonuna da yakın, e, eve de yakın dedim ama <laughs>
Merkezi. Tren istasyonuna yakın, A V M'lere yakın. <laughs> Olsun, A V M'lere de yakın, sıkıntı yok.
yani tam merkezi bir konumda tuttuk.
Yani biz başka bir ev bulmuştuk. Mesela o evde e, okullara yakındı ama şimdi yarın öbür gün eşim tam merkezi konumda olduğunda ne olacak? İşler konusunda artısı olacak. İş bulma konusunda
Mer- merkez konusunda tutulmasının en büyük sebebi de şu. Ben size şöyle söyleyeyim.
ulaşım.
Bizim ikimizin de dili yok.
Dil öğrenmeliyiz, evet.
İkimiz de dil okullarına gitmemiz gerekecek ve dil okullarına, devletin verdiği dil okulları da genellikle merkezi yerlerde ve ikimizin de dil okuluna gidebilmesi için bir e, araca ihtiyacımız var. Biz de ilk geldiğimiz için, aynen ulaşım, ilk geldiğimiz için şu anda köşede paramız da olsa e, devlet tarafı
Ulaşım. Araç alma hakkımız yok zaten. Çalışma iznimizin olması lazım.
çalışma iznimiz geldiği zaman, çalışma izni geldiği zaman hem araç alabiliyorsunuz, hem e, hattınıza e, ait bir telefon alabiliyorsunuz. E, ya birçok şey açılıyor size. Size o kadar diyeyim.
Aynen.
Ev alabiliyorsunuz, ev tutabiliyorsunuz. E, yani Birkaç tane arkadaşımız da şunu sormuş. Aklıma takıldı şimdi ev mev dedik. Arkadaşlar geldiğinizde, geldiğinizde direkt e, bankalara şey yapabiliyorsunuz. Hesap açtırabiliyorsunuz. Bakın onu ben geçtim. Biraz önce geçtim. Dışarıda hani e, sağlık kuruluşundan randevu aldınız. E, yardım kuruluşlarına gittiniz. Bankalara gidin ve bankalardan hesap açtırın. Bak bunu da söyleyelim. Altını çize çize söyleyelim.
Aynen.
Hesap açtırın. Çünkü bizim gibi bizim aynen bizim gibi şanslı olup kredi kartlarınız da çıkabilir.
Yardım kuruluşları zaten elden ödeme yapmıyor. Hı.
<laughs> Ama çıkmış.
Daha elimize ulaşmadı henüz ama gelecek. Gelmiş, diğer otele gelmiş.
<laughs>
Sıkıntı değil. O da bir süreç yani. Kredi notunuzun yükselmesi için çalışma izniniz geldiğinde daha rahat e, dediği, eşimin söylediği şeyleri alabilmeniz için size bir artı oluyor. Çünkü bize söyleyenler de diyor banka sistemi dünyanın her yerinde anladığım kadarıyla aynı. Sakız da alsanız kredi kartından alın ki kredi notunuz yükselsin diyorlar bize. Onu da yaşayıp göreceğiz bence.
Aynen.
Onun dışında ev tuttuk ama çok da kolay olmadı. Çünkü hesapta para görmek istediler. Biz de Türkiye'deki son paramızı hesaptan bir şekilde havale yoluyla, ailemizin yardımıyla hesabımıza ulaştı. Ekran görüntüsü aldık. Kesinlikle şifre vesaire zaten vermiyorsunuz. Bu hiçbir yer için geçerli değildir.
Şurada şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, hem ekran görüntüsü alıyorsunuz mobil bankacılıktan, hem de gidip bankadan hesap e, özeti gibi bir şey alıyorsunuz ve bu Türkiye'de belki ücretsiz ama burada, burada on beş dolardı.
on beş dolar. Ağaca verilen değerden kaynaklanıyor bence.
<laughs> on beş dolardı. Ee, yani ev tutmayı eşim birazcık daha anlatsın. Ben size oradaki zorlukları ve nasıl farklılıklar var onları da değil.
Onun dışında bir şey yoktu zaten. Sen e, işte uzaktan kontrat yaptık. O da işte abimizin sayesinde. Abimiz e, işte gitti evi gördü, randevu oluşturdular aralarında. Ev zaten birinde boşalıyorsa üç gün beş gün işte biraz tadilatı olacakmış. Sonrasında da olabildiğince erken. Zaten işlemlerimiz oldu diye bugün mesaj gelmiş. Tazmin, depozito pardon. Depozitosu vesairesi evrakları tamam diye mesaj gelmiş ev sahibinden. Evraklarımız da işte bizim o günkü hesabımızın banka e, ekran görüntüsü. Uzaktan kontrat için biz e, belge gönderdiler. Biz onu çıktı aldık. Eşimle ve benim bilgileri doldurup imzalayıp mail yoluyla onu gönderdik. Pasaport fotokopileri gönderdik. Hani internet üzerinden bizim gibi uzaktan bir kontrat yapmanız gerekirse kesinlikle hesabınıza girip ya da hesap numaranızı, bilgilerinizi verip bir işlem yapmayın. Sakın boşluğa düşmeyin.
Zaten onu yapmazlar ya.
Kesinlikle yani insanlar e, güven konusunda güvenebilirler. Bunu çok kişi yapıyor.
Kimseye arkadaşlar ki-, kimseye vermeyin. Ee, yani kimseye vermeyin deyin ki.
Kimse vermesin zaten. Hani biz bunu anlatırken yanlış anlaşılırız.
Hı hı.
Yani bir şeye düşmesinler tuzağa.
Yok, eğer, eğer çok
Çünkü sadece ekran görüntüsünü alıp gönderdik. Hesaba gönderdik.
Hesaba gönderdiğimiz depozitonun ekran görüntüsü, hesabımızdaki bütün paranın ekran görüntüsü, pasaport resimleri, kontratörün resmini gönderdin. İmzalı ve doldurulmuş bir şekilde. Onun dışında ev bizim Allah'ın izniyle.
Hesap özetini gönderdik. E, pasaportların, sen de benim pasaportumu istedi. Çocukların istemedi.
Çocuklara gerek yok.
Ondan sonra gönderdikleri kontratı imzaladık, gönderdik. E, onun dışında da bir şey göndermedik.
Mesela burada şey varmış, e, kiracı sigortası varmış. Biz göçmen olduğumuz için o gün abiyle konuştuğumuzda söyledi, sen dışarıdaydın. Göçmen olduğumuz için normalde ev sahipleri, yani evin sahibi kimse o kendisi yapıyormuş. Ya da kiracı içine girince kendisi yaptırıyormuş kiracı sigortasını. Ama biz göçmen statüsünde olduğumuz için e, sigorta yaptıramayacağımız için ekstra yirmi dolar e, kiraya ek vereceğiz. O da kiracı sigortasını ev sahibi kendi yaptıracak şirket. Onun dışında da
E, ev sahibinden değil de biz şirket tarafından tuttuk. Bizim Türkiye'deki emlakçılar gibi.
aynen şirket.
Burada burada ev sahibinden ev tutmak gibi bir şey yok. Burada ev sahibi direkt gidiyor. Ben kimseyle uğraşmıyorum. E, emlakçıya veriyor. Buradaki emlakçılar da zaten bu işleri yapıyorlar. Emlakçıların karı ne oluyor? Emlakçılar kiracılardan belki yirmi beş, belki otuz, belki elli dolar alıyor. Bilmiyoruz. Ama bize oradaki yazan fiyat üzerine tutup da bana demedi iki kira verirsin, şunu verirsin, bunu verirsin demedi.
Evet, bizim depozitomuz da düşüktü şirket olduğu için herhalde.
Evet. Şimdi, şimdi şunu da anlatayım depozito konusunda.
Çünkü aynen.
Burada ev tutarken sizden bazı firmalar, bazı kişiler ee, normalde burada şöyle söyleyeyim, yani yanlış anlaşılmasın, ilk ve son diye bir şey var. Ee, ilk gireceğiniz ayın ve son gireceğiniz, e, son oturacağınız ayın kirasını depozito olarak istiyorlar. Yani depozito olarak girdiniz, ilk ay kira ödemiyorsunuz ve son ay kira ödemiyorsunuz. Depozito olarak adı altında. Biz göçmenlere de kredi notumuz ve Kanada'da bir çalışma geçmişimiz olmadığı için bunu dört e, şey yapıyorlar. dört depozito, dört kira olarak isteyebiliyorlar. Bir tanesi ilk ay, üç tanesi son üç ay. E,
Ya da bizim gibi hesabınızda para görmek isteyecekler. E, muhtemelen öyle de çözebilirler.
yani
Herkes aynı değil ya. Bu çok e, açık geniş bir konu çünkü.
ya şimdi aynen e, yani ama yüzde yetmişi bu şekilde istiyor.
Aynen, çünkü sizin çalışma izniniz yok.
Bizim
Cebinizdeki paradan ev sahibinin haberi yok. O da haklı olaraktan oradan gelecek parasını düşünüyor. Bu Türkiye'de de böyle.
bizim aynen
Bir kira, bir depozito. Depozitoyu hatta ev sahiplerinin çoğu geri vermiyor bile. Evin içine verdiğin zarar diye üstüne.
bizim bizim karımız, onunla ilgili kötü anımız var, boşver. Bizim karımız, bizim karımız arkadaşlar E, depozitomuzun düşük olmasıydı. Depozito biz beş yüz dolar verdik.
Aynen.
E, şöyle söyleyeyim. Şimdi Kanada'da evli tuttuk. Ondan sonrası nedir? On...
Bir dakika canım. Kirayı da göndermedik bu arada. Evin içine girdiğimizde kira başlayacak. Kirayı da o gün vereceğiz.
Evet.
Biz sadece depozito verdik.
Aynen.
Diğer konuya geçeceksen diye.
Ee, yani şimdi burada ilk önce kontratını yapıyorsun. Depozitonu veriyorsun. Evin içine girdiğin zaman başlıyorsun. Ee, burada kiraya ekler oluyor. Nasıl ekler oluyor? Bizim kiramıza ek olarak ee, suyla ısınma ve su var.
Isı ve su herhalde diyebiliyorum.
Isınma ve su var.
Tam bilmiyorum.
Elektrik bizim kendi kullanımımıza göre ödememiz gerekiyor. Ee, onun dışında okullara yakın. Ee, yani faturalara ekler oluyor arkadaşlar. Ee, onun dışında da bu sayfalara ben neler yazdım? Nasıl mesaj attım? Ben dedim ki merhaba efendim dedim. Biz dedim Türkiye'den geldik. Ee, göçmen statüsüne geldik. Türkiye'de bir şey, Kanada'da bir iş hayatı geçmişimiz yok. Kanada'da bir kredi notumuz yok. beş kişilik bir aileyim. İki tane çocuğum okula gidecek. Ee, onun dışında ne yazdım? Türkiye'den gelirken evimizi satıp geldik. Ee, sizi kira konusunda hiçbir şekilde mağdur etmeyeceğimizi söz verebilirim. Ee, sadece sizden karşılıklı güven istiyorum. Yazdım ve gönderdim. Ee, yaklaşık bir yüz belki de seksen arasında bir eve yazdık. Ve bu evlerden çoğuna da e, mail yoluyla attım. Telefonu olanlara da kendi Kanada hattım üzerinden yazdım. Merhaba, işte aynı mesajı aldım. Oradan da gönderdim. Onların gönderdikleriyle e, karşılıklı konuştuk ettik. Bu kadar şeyin arasında bir yirmi tanesi olumlu döndü. İşte olumlu dönenler olduğu zaman siz de bu sefer kendi şartlarınıza bakıyorsunuz. Adresler uyuyor mu, uymuyor mu? Ee, uyuyorsa ona göre onları da eliyorsunuz içinden. Bu yani elemelerin sonunda bir beş tane on tane kalıyor. Belki yani yedi ile beş arasında kalıyor. Ve bunların içerisinde başlıyorsunuz e, konuşmaya ve bir tanesinden bir tanesine olumlu bakıyorsunuz. Ve bizim bakacağımız evde içinde kiracı bulunan bir ev. Kanada'da içinde kiracı varken e, adam sözleşmesi biteceği gün kiraya verebiliyor. Belki seneye aynı şey bizim de başımıza gelecek ama seneye kadar bizim kredi notumuz yükselmiş olacak. Biz elimizden geleni yapacağımız için. Onun dışında da arkadaşlar ee, bugünlük bu kadar. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim.
Anlatabiliriz.
Yani soruyorsunuz işi ne yaptın, şunu ne yaptın. Arkadaşlar biz sizlere şeffaf bir şekilde, doğru bir şekilde bilgi verebilmek için kulaktan dolmaları ikinci sınıfa atıp kendi yaşadıklarımızı anlatmaya çalışıyoruz. Ev konusunda ben şimdi size o sayfaları vereyim, girin bakın. Onun dışında da yani her şeyi yaşadıkça anlatacağız. Gelen aileler izlerse şöyle söylesin ki ha, biz de bunları yaşayacağız. Biz de bunları atlatacağız. Ha, belki daha kolay olacak, belki daha zor olacak. Belki bizimki onlara göre diyecekler ki gelecekler hemen ikinci gün ev bulacaklar. Diyecekler ki kardeşim o biz çok hızlı bulduk, bu adam yalan söylüyor. Kardeşim e, işte olanı biteni ben olduğu gibi anlatıyorum.
Ee, onun dışında
Onun dışında bir söyleyecek bir şey yok.
yine, yine yorumdan e, yazıyorlar ama biz eyvallah diyoruz.
Ya yazan yazabilir, vatan haini diyebilir, herkes görüşünü gösterebilir, söyleyebilir. Saygı duyuyoruz, Allah'a havale ediyoruz. Başka da edecek kimsemiz yok bence. Hiç konuşmaya gerek yok o konulara.
Arkadaşlar e, kanalımıza abone olur, e, videolarımıza beğeni atarsanız ve zil butonunu aktif ederseniz sevinirim. E, ve videolarımızın devamı da gelecektir.
Yani bilgi aldıkça sizleri daha bilgilendirmeye çalışırız.
Aynen.
Özellikle öğrenmemizi istediğiniz bir şeyler varsa araştırma yapabiliriz. Yakın, daha yakınız, olayın içindeyiz. Çünkü eşim çok aktiftir kendisi.
<laughs> Günde en az en az iki, iki buçuk saat e, Instagram üzerinden konuşuyorum ve birçok kişi birçok kişiye yardımcı olmak istiyorum.
Evet, çok aktif. <laughs>
Hatta ki birkaç kişi diyor ki abi diyor eşinizle eşim konuşabilir mi? Birazcık daha kaygısı var. O konularda da kendisine çok teşekkür ediyorum. Beni kırmıyor ve kendisi de yardım ediyor.
Ya etkilemek istemiyoruz. Asla öyle bir niyetimiz yok. Biz bundan sonra önümüze bakıp kendi yaşantımıza ya da burada öğrendiğimiz güzel şeyleri konuşmak istiyoruz. Her şeyden önce bence doğası çok güzel. Buradaki insanların uzun yaşantısının sebebini de az çok e, anlamaya çalıştım.
İleriki, ileriki videolara saklayalım.
Yok yok, birazcık gözlemlediğim kadarıyla, az çok bildiğim kadarıyla anladım yani.
<laughs> Ee, arkadaşlar zaten beğeni şeyi istedik. Ee, ben şöyle şu köşeye doğru bir Instagram adresi bırakırım. Aklınıza takılan bütün her şeyi sorabilirsiniz. Artık ben de bir YouTuber sayılırım. Şöyle bak şuradan işaretleyebiliyorum. Artık e, aklınıza takılan her şeyi sorabilirsiniz. Yani ben birçok konuda e, oradan yazın, yardımcı olmaya çalışırım.
Sıkıntı yok.
Ben burada e, şunu da söyleyeyim. Bugün öğrendim. Ben de kazık yemişim. E, verdiğim para çok fazlaymış. otuz dört bin. Ama yapacak bir şey yok. <laughs> Daha e, uygunları da varmış. <laughs> Şimdiden teşekkür ediyorum. Allah'a emanet. Yine seviliyorsunuz. Videoların devamı gelecek.
İyi akşamlar.